Büyük Taarruz, Kuvayi Milliye ruhunun kızıl elmasıydı. Millet o taarruz neticesinde düşman ordusunun perişan edileceğine ve güzel İzmir'in geri alınacağına inanıyordu. Meclisin kahraman ordusu 13 Eylül 1921 tarihinde Sakarya Zaferi'ni dünyaya ilan etmişti. Zaferin ardından yapılması gereken çekilen düşmanı şiddetle kovalayıp perişan etmekti. Oysa Türk ordusu tükenme noktasındaydı. Takip ve taarruzu yapmak için gereken ateş gücü, mühimmat ve sayıca üstünlük yoktu. Komutanların tamamı subay ve er sayısının eksik olduğu görüşündeydi. Bunların uzun eğitimlere muhtaç bulundukları, silah ve donatım sağlanmadan kış mevsiminin ağır şartları altında taarruza geçilmesinin doğru olmayacağı fikri ortaktı. Başkomutanlık gelişen şartları değerlendirip taarruzun ilkbahara bırakılmasına karar verdi. Kuşkusuz hazır olmadan bir hücum yapmaktansa hiç taarruz etmemek o gün için en doğru karardı. O günlerde hazırlanan sat taarruz planı ise günden güne gelişecek, büyük komutanlar arasında bir sır gibi gizlenecekti. Bu arada Fransızlarla sürdürülen diplomatik ilişkiler Ankara Antlaşması'yla taçlandı. Bu aslında Sevr Antlaşması'nın Sakarya Nehri'nin sularına gömüldüğünün de ilanıydı. Üstelik topraklarımızı terk eden Fransız ordusu hibe ya da parası sonradan ödenmek üzere savaş malzemesi bırakıyordu. Türk ordusu artık derlenip toparlanmanın yolunu tutuyordu.
Zaferin moraliyle millet büyük taarruz için kenetlendi. Seferberlikle birlikte bir yandan yeni sınıflar silah altına alınıyor, bir yandan da imalat-ı harbiye faaliyetleri güçlendiriliyordu. Anadolu hummalı bir gayret içinde alın teri döküyor, büyük taarruza hazırlanıyordu. Öte yandan diplomatik alanda sulh yoluyla çözüm bulma girişimleri de gündeme geliyordu. Gazi Meclis, istilacı Yunan ordusunun Anadolu'yu boşaltması şartında ısrar ediyordu. 1922 yılı baharında başlayan diplomatik hamleler çözüm getiremedi. Anadolu'ya karşı uzlaşmaz tutum sergileyen İngiliz hükümeti Yunan tarafına ise cesaret veriyordu. Bu şartları değerlendiren Mustafa Kemal, kudret ve kabiliyet sahibi olduğunu göstermekten çekinmeyecekti. Millet hak ettiğini bileğinin hakkıyla alacaktı. 1 Nisan 1922 günü Ilgın'da tarihi bir olay yaşandı. Yaklaşık 10.000 Türk süvarisi başkumandanın önünden geçerken yerleri titretiyordu. Büyük komutanlar bir yandan orduyu en yüksek seviyeye çıkarmak için çırpınıyor, diğer yandan da taarruz kararını gizli tutmaya çalışıyordu. Bu durum meclis içinde tartışmalara yol açıyordu. Öyle ki Mayıs ayında Mustafa Kemal Paşa'nın başkumandanlık yetkilerinin uzatılması konusu milletvekilleri tarafından olumsuz karşılandı. Buhran, Büyük Önder'in kürsüden yaptığı ikna edici konuşmayla aşıldı. Yaz mevsiminde de hareketli günler yaşanıyordu. Taarruz planı çerçevesinde yol yapılıyor, cephe yakınında yiyecek ve malzeme depolanıyordu. 28 Temmuz 1922 günü Batı Cephesi karargahının bulunduğu Akşehir'de tarihi bir futbol maçı oynandı. Büyük komutanlar askerler arasındaki maçı izleme bahanesiyle toplandı. Akşam olunca da Büyük Taarruz planı üzerinde görüşmeler yapıldı. Dünya, Türk ordusunun maç ve eğlencelerle oyalandığını sanıyordu. Öte yandan Yunanlar Trakya'daki 4. Kolordu'yla İstanbul'u işgal etmek hayalini kuruyordu. Temmuz'un son günü İzmir'de bir özerk idare kurulduğunu dahi ilan ettiler. Bu sözde İonya Devleti üzerinde fazla durmaya gerek yok. Çünkü kısa süre sonra ortalıkta ne idarecileri kaldı ne de istilacıları.
6 Ağustos 1922'de Batı Cephesi karargahından ordulara gizli olarak taarruza hazırlık emri verildi. Türk ordusu kesin sonuçlu bir savaş planlıyordu. Yani amaç Yunan ordusunu imha etmekti. Bunun için hazırlanan plana Sat Taarruz Planı ismi verildi. Gizliliği sağlamak için belgelerin üzerine Osmanlı alfabesindeki Sat harfi işareti kondu. İlginçtir, bu işaret sanki düşman ordusunu kucaklamak isteyen Türk ordusunun konuşunu simgeliyordu. 17 Ağustos'ta Başkomutan basın aracılığıyla Ankara'da bir çay ziyafeti vereceği bilgisini yayıp cepheye hareket etti. Taarruz baskın planına dayanıyordu. En önemli mesele düşmana sezdirmeden yığınak yapmaktı. Kuvvetleri yarma bölgesine gizlice nakletmek büyük dikkat istiyordu. Birlikler geceleri yürütüldü, gündüz düşmanı yanıltıcı hareketler sergilendi. 24 Ağustos'ta Başkomutan ve Batı Cephesi karargahı ateş hattına daha yakın bir yerde bulunan Şuhut'a taşındı. Mehmetçik taarruz emrinin verilmesini iple çekiyordu.